Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı günler. Hayırlısıyla yükümüzü indirdik, gidiyoruz. Sözü kısa keseyim. Bu nakliye işi için yazan arkadaşlar var. Hangi araç alayım? Ee, nakliye için en uygun araç hangisi? Efendime söyleyeyim, yükü alırken neye göre fiyat vereyim? Şehir içi mi çalışayım, şehir dışı mı çalışayım gibisinden sorular geldi bana. Bunları özetle cevaplayayım. Hem net olur hem kafalardaki soru işareti kalkar belki. Arkadaşlar, şehir içi çalışacaksanız Transit ve Iveco Daly'ye gücünüz yetiyorsa Transit ve Iveco Daily tavsiye ederim. Transit'in tabi bu dört teker olmasın, altı teker olsun. Transit'te Jumbo diyorlar. Iveco Daly'nin zaten dört tekerine çok az rastladım. Hepsi uzun şase. E, nakliyede en önemli husus anlatmıştım. Kasanızın arkadaşlar, kasanızın uzunluğu. Evet, trafik de karşıdan geliyor. Kasanız uzun olsun. Her türlü yüke elverişli olsun arkadaşlar. Ee, ondan sonra aldığınız aracın motoru, şanzımanı, diferansiyeli, bunlara dikkat edin. E, transit yani eski model alacaksanız Transit'in en baba, en iyi kilometre yapan arabası beş yüz bindir. beş yüz bini geçmez. Ki bunu da çok iyi yakıtla, temiz yakıtla ve tek şoförle bu kilometreye ulaşanlar var arkadaşlar. Onun dışında Transit üç yüz, en baba üç yüz ellide motor indirir. Bunu unutmayın. Ondan sonra Iveco Daily hiç kullanmadım ama kullanan arkadaşlar e, tavsiye ediyor yani. O da kilometre yapıyor yani. E, tonaja Ford'dan daha dayanıklı arkadaşlar Iveco Daily. Ondan sonra yani gücünüz yetiyorsa bunları alabilirsiniz. Temizinden bulup alabilirsiniz. Ondan sonra gücümüz bunlara yetmiyor derseniz Isuzu Mitsubishi'nin çok düşük modelleri var arkadaşlar. doksan ikiden tut iki bin altıya kadar her türlü aracını tavsiye ederim. E, kolay kolay yolda bırakmayan araçlar bunlar. Kemikli arabalar bunlar. Konfor yok. Bunu sıklıkla dile getiriyorum ama sağlamlık, dayanıklılık ne ararsanız var o araçlarda arkadaşlar. Japonlar ellerine sağlık, çok sağlam araçlar yapmış. E tabi bakımlı olmak da zorunda yani. Araca bakmazsan ne kadar sağlam olursa olsun o araç belli bir zamandan sonra dökülür. Alacağınız araç temiz olsun.
E, transitte arkadaşlar kesinlikle kesme önermiyorum. Kesme araçtan uzak durun. Kesme araç döküntü arabadır. En temizinin bile başınıza dert açar. En temizi bile başınıza dert açar. O derece söyleyeyim. Kazandığınızı sanayiye yatırırsınız. Kesme tonaja gelmez, tonaja gelir diyen arkadaşlardan da uzak durun. O yani e, hiçbir şekilde kesme aracı tavsiye etmiyorum. Şimdi e, Isuzu Mitsubishi'de de şehir içi çalışacaksanız arkadaşlar takograf derdiniz olmaz. Gidersiniz, bunların kamyon modeli aldığınız zaman giderseniz, gidersiniz noterde aldığınız gün taahhütnameli yaparsınız arkadaşlar. Şehir içinde çalışacağım dersiniz. E, takograftan muaf sürersiniz. Kafanız rahat olur. Ama o araç şimdi şehir içi nasıl çalışacaksınız? Örnek vereyim, Adana'dasınız. Taahhütnameli yaptınız. Arkadaşlar Adana'nın her ilçesine, her köyüne gidebilirsiniz. Gidip gelebilirsiniz. Ama atıyorum Mersin'in şehir sınırları içerisine girdiğiniz an trafik sizi yakalarsa ceza yersiniz. Çünkü siz o aracı noterde alırken taahhütnameli diye almışsınız. Yani vergiden muaf olur, e, ta, e, takograftan muaf olur. Haberiniz olsun. E, bunu kısa ve özetle geçeyim yani. E, bunları da yani e, aldığınız zaman zaten e, nakliyeci bir iki tanıdığınız varsa her türlü size gereken bilgi verir. Yoksa da ben buradan elimden gelen yardımı yaparım. Her türlü bilgiyi veririm. E, yani korkmayın, öyle milyar dolarlar koyup risk alacak bir iş değil yani. üç yüz dört yüz bin liralık bir araç alacaksınız. E, en kötü, e, en dip fiyattan veriyorum. E, yani bundan bat, batacağınız ne olur ki? Batmaz yani. Araca üç beş ay bir deneyin kendiniz. Yani kabiliyetliyseniz, çevrenizi yaptık, yap, yapabilirseniz, reklamınızı iyi yaparsanız, gittiğiniz her esnafa numara bırakırsanız siz bu işten ekmek yersiniz. Yani en kötü örnek vereyim. Bugün bir asgari ücretten çok daha fazla paralar kazanırsınız Allah'ın izniyle. Yani e, altı yedi ay çalıştınız, baktınız olmuyor, ben bu işi yapamam derseniz sattın, satarsınız. Sattığınız zaman taş çatlasın, ya yirmi otuz lira kârdır ya yirmi otuz lira zarardır. Yani ötesi yoktur. Korkmayın yani, niyetiniz varsa bir girin piyasaya, bir deneyin kendinizi. Yük alırken de neye dikkat edeceksiniz? Verdiğiniz para eskiden ver, yükte yani yüzde elli yüzde elli idi arkadaşlar. Örneğin bin liralık bir işe gittiğiniz zaman yarısı kalıyordu. E şimdi maalesef bu piyasada o yarısı kalmıyor ama siz siz olun. bin liralık işten en az dört yüz, yani maksimum dört yüz lira kalsın elinizde. Çünkü sadece mazot değil ya, tekeridir, yağıdır e, vesaire vesaire masrafları da vardır yani. Yüzde kırkla e, iş yapın yani, yüzde kırkın altına karınızı düşürmeyin. E, para kazanmak isterseniz tabii.
Efendime söyleyeyim yani böyle e, çok zor şeyler değil, kafa karıştırıcı şeyler de değil. E, yeter ki e, kabiliyetli olun ve iki üç ayda dişinizi sıkın. Şu çevreyi bir yapın, bir piyasayı öğrenin. E, öyle çok allak bullak çözülemeyecek işler değil. Bir senede işin profesörü olursunuz, kabiliyetiniz varsa eğer. E, ekmek de yersiniz. Ha zengin mi olunur? Yok, nakliyeden bugün zengin olunmaz. Haberiniz olsun. Onlar eskidendi arkadaşlar. Bugün piyasada çok fazla nakliyeci var. Aa, çok fazla işi bırakan da var. Aracını satan da var. E arkadaşlar nasip yani. Kimisi ekmeğini yer devam ettirir. Kimisi de ben bu işi yapmam, yapamıyorum der, devam, e, bırakır yani. Aslında yaşadığınız şehirler de buna büyük etkenlik gösteriyor arkadaşlar. Bugün ben büyük bir şehirde olsaydım hiç tırmıra da girmezdim. Yani küçük aracımla, gücüm de varsa <clears throat> küçük bir tane kamyon, kamyonet tarzı araçla hem şehir içi hem şehirler arası çalışırdım kendim. Yani geçimimi sağlardım. Bizim meselemiz geçim meselesi arkadaşlar. Zengin olmak zor. Ha yıllara bağlı, piyasalara bağlı. Allah neyi gösterir onu bilemem. Ama e, önceliğiniz geçiminiz olsun bu işe başlarsanız. E, yüksek hedefleriniz olmasın. Zaten işi bilenler küçük araçtan e, böyle yıllarını vermiş arkadaşlar. Çoğusu on tekere tıra geçiyor. Yani geçersiniz yani niye geçmeyesiniz? İşinizi düzgün yaptıktan sonra paranızı da elinizde tuttuğunuzda sahtekar insanlara bulaşmazsanız her an her şey olabilir yani. <clears throat> Allah neler gösterir bilemeyiz. Biz sadece işin başlangıç yönlerini anlatıyoruz. Gerisini Allah bilir. Biz bilemeyiz yani. Riskleri de var yani, yollarda olacaksınız. Araç arıza da verebilir. Her türlü sıkıntı da çıkabilir yani. Bu artık siz ve kaderiniz. Siz ve nasibiniz arkadaşlar. Yani basit şeyler, o kadar da zor değil. Ee, şehir içi, şehir içi hem şehir dışı çalışacağım derseniz arkadaşlar bir tane kamyon alacaksınız kendinize veyahut transit gideceksiniz arkadaşlar. Ticaret odasından bir tane K belgesi, gerçi küçük araçlara K belgesi yetmiyor. Gideceksiniz, L belgesi kiralayan yerler var arkadaşlar. Onu araştırdığınızda bulursunuz. Senelik <clears throat> on üç on dört lira mı, on beş lira mı, on beş bin lira mı ne veriyorsunuz? L belgesi kiralıyorsunuz kendinize. Artık aracınız her türlü yükü taşımaya müsait olur. O, o, o belge sayesinde şehir içi, şehir dışı her yere rahatlıkla gidebilirsiniz. Takograflı bir şekilde veyahut aracınız kamyonetse. Gerçi kamyonetlerin çoğusu bugün belgesiz çalışıyor arkadaşlar. Ha bir gün bir yük yüklersiniz, bir tane maliyenin de denetimine takılırsınız. Arkadaşlar yediğiniz ceza en az elli bin lira, altmış bin lira bir ceza olur, haberiniz olsun.
Yani çalışanlar da var. Aracım kamyonet, benim belgeye ihtiyacım yok ee, diyenler de var. Çoğusu yüzde yetmişi sekseni bugün kamyonetlerin, şehir içi, şehirler arası çalışan kamyonetlerin hiçbirisinde belge yok. Belgesiz araçları da ticari değil, hususidir. Bu, bu şekilde de çalışan arkadaşlarımız var. Onu da söyleyeyim yani, belgesiz çalışanlar da var. Ama belgesiz araç arkadaşlar yani e, maliyeye yakalarsanız yükle beraber sıkıntılı. Yani e, onu da söyleyeyim, ceza yersiniz yani, cezası da var. Ama şey ticari oldu mu aracınız, belgeniz oldu mu kafanız rahat olur. Yani maliye de yakalasa, efendime söyleyeyim polis de yakalasa, kim yakalarsa belgen var arkadaş. Şehir içinde her türlü yükü taşıyabilirsin. Her yere girip çıkabilirsin. O konuda kafanız rahat olur yani. Ki bazı şirketler, fabrikalar belgesiz araca da çok tanıdık değilseniz yük vermez yani. Çünkü niye? Sizin e, belgeniz yok. E, aracınız belgesiz bir araç. O yükü kim herkes vermez. Nakliye garajlarında kimse belge melge sormuyor. Onu da söyleyeyim size. Siz e, komisyoncu yeter ki ben komisyonumu alayım, her türlü yükü verir yani. E, onu da söyleyeyim. Yükü de bulursunuz. Belgesiz de bulursunuz. Belgesiz de çalışabilirsiniz. Maliyeye yakalanmamak şartıyla, yakalandığınız an siz ve nasibiniz artık ne kadar ceza yersiniz onu Allah bilir. Öyle yani arkadaşlar. E, iş var mı? Var. Kışın bile teker az da olsa tekeriniz döner. Kiranız, miranız, geçiminizi sağlarsınız Allah'ın izniyle. Yani ki gücünüz varsa güzel bir araba alın. E, güzel araba işi sevdirir. Eski araba biraz moraliniz bozuk olur ama önünüzü görene kadar arkadaşlar. Eski araçlar, şimdi günümüz araçlarında mesela atıyorum transitlerin yeni modelleri hepsi taksi gibi arkadaşlar. Bastın mı doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi gidersiniz. Iveco da aynı şekilde ama doksan üç doksan dört model ya da doksan sekiz model bir araç aldığınız zaman sekseni geçemezsiniz. Rampada Isuzu, Mitsubishi grubu eşek olur, haberiniz olsun. Rampası yoktur. Frenleri zayıftır. E, tonaja gelmez frenleri. Araba tonaja gelir. E, her türlü inişi dikkatli bir şekilde inmeniz lazım ama korkacak bir şey yok. Eliniz yatarsa e, beş tonla da kendinizi nasıl e, inişlerden ineceğinizi bilirsiniz. Yani o konuda içiniz rahat olsun. Araçtan korkmayın. Kendinizi geliştirin. Benim doksan iki model Isuzu'mda fren diye bir şey yoktu. Mesela atıyorum duracağım yeri <laughs> otuz metre kırk metre önceden belirtip freni öyle ayarlıyordum. Yani e, frenleri biraz zayıftır. Çoğusu günümüzde yani havalıya çevirir. Havalı frenin avantajları daha fazla. E, Onlar da ilerleyen zamanlarda konusu açıldı mı anlatırız. Şimdilik işe nasıl başlarımı buradan ele alabilirsiniz. İlk işiniz bir araç almak. İkinci işiniz piyasayı araştırmak, çevre edinmek, reklam yapmak. Üçüncü işiniz de ya Allah Bismillah deyip e, belgelerinizi çıkarıp veya belgesiz belgeli çalışmaya başlayın. Allah bakalım neyi gösterecektir arkadaşlar. Yine üstüne basa basa söylüyorum. Parası olmayan arkadaşlar benim gibi lütfen borçtan uzak durun. Bir araç alacaksanız en az yüzde ellisini kendi paranızla alın. yüzde yüz borçla bulaşmayın. Bugün piyasa ona müsait değil. Ee, e, vadeli araçtan uzak durun. Ee, bir, bir araba alacaksınız, iki araba parası ödeyeceksiniz. Haberiniz olsun. Çünkü belki bir sene sonra sıkılırsın, işi bırakırsın. Ne diye kendini bu kadar zarara sokacaksın ki? Yani o yüzden e, bu, bu tür şeylere de dikkat edin. Ha, gaza da gelmeyin. İşinizi doğru yapın, doğru seçin. Adımlarınızı dikkatli atın. Bunları söylüyorum, sonra günahınız benim boynuma girmesin. Yani e, her şey nasiptir ama bunları da bilin yani. Bilmekte fayda vardır. İşte böyle sevgili arkadaşlar. Hayat neyi gösterir onu Allah bilir. Şoförlük de yapabilirsiniz. Ee, belgeleriniz, ehliyetiniz varsa. Bugün bütün firmalar tecrübe istiyor arkadaşlar maalesef. Kimse tecrübesize iş vermiyor. Az yerler var. Onu da söyleyeyim. Şoförlüğün ilk aşaması şantiyedir. Tavsiye ederim. Zordur ama en az bir altı ay şantiye ortamını, şantiye şoförlüğünü tavsiye ediyorum. Şantiyede şoförlük öğrenilir arkadaşlar. Her türlü büyük araç var. Büyük araç şoförü olacağım diyorsanız bir tecrübeniz olur. Oradan bir şeyler öğrenirsiniz. E şimdilik e, iş için verdiğim bilgiler bunlar yani. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Zamanla sorarsınız. Ben de cevap veririm. Bu bildiklerimi sizinle paylaşırım seve seve. Benim yolum uzun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.